Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konumuz Profesör Doktor Mustafa Öztürk. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim görevlisi Mustafa Öztürk, Kur'an-ı Kerim'le alakalı yapmış olduğu skandal açıklamalar kamuoyunu ikiye bölmüş ve tartışmaları da beraberinde getirmişti. Ancak bu tartışmaların ardından kamu baskısıyla beraber istifa etmek zorunda kaldı. Peki halkımız Mustafa Öztürk'ün yapmış olduğu bu açıklamalarla ilgili neler düşünüyor? Dilerseniz yanıtlar için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim, İlahiyat Profesörü Profesör Doktor Mustafa Öztürk, Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetlerin Allah'a ait olmadı, olmayacağını, olamadığını iddia ediyor. Siz bu konuda neler söylersiniz?
E peki o nereden biliyor peki? Allah'a ait olmadığını. Yani ya Rabbi tövbe, Allah bizi ıslah etsin yani ya. Bu duruma düştük yani ya. Yani insan dinden imandan çıkardılar bu, bu, bu profesörler, bilmiyorum ne ilahiyatçılar. Yani bir kendilerini düşünsün, nereden geldiğini düşünsün, nereye gideceğini düşünsün. Yani hiç düşünmesin ki ben ölmeyeceğim. Burası yalan dünyadır. Gerçek dünya ahirettir. Ahiretlerini bozmasın, yıkmasın kendini. Yani bu batıl inançlara boş versin abi. Ben bu başka bir şey diyecek yok.
Tabii şimdi bunu farklı bir profesör söyleseydi alanı olmayan ama e, bu ifadeyi bir ilahiyat profesörü kullanıyor. Neler söylersiniz?
E peki bu ilahiyat profesörü nereden geldiğini biliyor mu? Ne, nasıl profesör olduğunu biliyor mu? Bu nasıl ilahiyat olduğunu biliyor mu profesör olduğunu? Onu düşün.
Yani aslında baktığın zaman siyer ve kelamı hıfzetmiş bir insan.
Hırs, et, hırs insanı perişan eder. Hırs iyi değil. Hiç iyi değil yani hırs. hırs. Yani sen de hırs yapabilirsin, ben de hırs yapabilirim. Bir düşünün. Hem kendine zarar verirsin hırsını, hem ahiretliğini, hem ailene zarar verirsin.
Yani diyorsun, ilahiyat, e, ilahiyattan mezun olsanız da, profesör olsanız da
Ne olursanız olsanız da yani gideceğimiz yer belli. Bir karış toprak.
tabii gelen e, kamu baskısından dolayı istifasını sundu. İstifasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben de olsam istifamı sunarım. Bu, bu konuşmamla zaten o koltukta oturmaya anlamı yok. Neymiş? Kur'an-ı Kerim'de yazılan şeyleri. Yani Allah ıslah etsin onu, Allah yardımcısı olsun. Başka bir şey yap, diyeceğimiz bir konu yok yani.
Teşekkür ederiz.
Çok saçma. Böyle bir şey olur mu? Yüzlerce senedir, bin altı yüz senedir bu böyle gelmiş. Bunu nasıl değiştiriyor yani? Hangi kafayla? Hangi zihniyetle efendim? Böyle bir şey olur mu?
Maalesef oluyor. Yani bunu bir arkeolog söylese anlaşılır. Bir doktor söylese anlaşılır. Hani en azından dersiniz ki düşüncesi böyle. Ama İlahiyat Fakültesinde öğretim görevlisinin böyle bir ifadeyi kullanması nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi ben şöyle söyleyeyim. Saçma diyorum. Neden saçma biliyor musunuz? Çünkü bu kişinin yetiştireceği öğrenciler ileride bizim için başımıza çok büyük dert olur. Yani biz ee, değiştiremeyiz. Kesinlikle değişmez. Biz Hristiyan değiliz ki. Değiştiremeyiz. Onlar istedikleri gibi İncil'le oynadılar. Ama biz oynayamayız. Bizim Allah'a inancımız tamdır, bütündür. Ve Allah'ın kelamına da uyarız. Değiştiremeyiz. Bunu kim olursa, profesör olsun, ordinaryüs olsun, isteye, istediği kadar büyük makamlarda olsun, kimse bunu dikkate almaz. Aslında kanunda böyle bir e, ceza olması lazım yani bu kişilere. Bu kadar, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çok demokratik bir ülkedeyiz gerçekten. Herkes istediğini söylüyor. Ama birazcık ucu onlara dokunduğu zaman ver yansın ediyorlar, değil mi? Yani bu demokrasi çok fazla görüyorum ben ülkede. Neden biliyor musunuz? Bu ne ya? Ülkenin cumhurbaşkanına, ülkenin ileri gelenlerine ağzına alınmayacak laflar söylüyorlar.
Ve özgürlük yok diyorlar bir de.
Ya böyle özgürlük olur mu? Örnek veriyorum. Yani adam şimdi her salı çıkıyor mesela, grup toplantısı yapıyor. Tamam mı? Adama öyle bir yerden vuruyor ki yani belden aşağı vuruyor. Ya bu adama siz oradan yani neyine güveniyor bu adam? Milletvekili olduğuna güveniyor değil mi? Dokunulmazlığı var. Kaldırın kardeşim bu dokunulmazlığı. Bu ne ya? Adama namusundan bilmem ailesinden şuradan buradan sorumlayamazsın ya. Ya adam bir iş yapar, tamam mı? Bakarsın iyiyse iyi, kötüyse kötü. Ona göre değerli. Sen ailesinde ne uğraşıyorsun adamın? Adamın namusunla şerefinle ne uğraşıyorsun sen? He? Sen işine bak kardeşim. Ayıptır ya.
Haberi görmüştüm. Ee, İslam akaidesiyle, akaidleriyle birebir çelişen bir ifade. Tabii bunu dini bilginlerin, bilginlerin işte veya profesör diyebileceğimiz kişilerin değerlendirmesi daha doğru olacaktır. Bizim bu konuda açıklama yapmamız yetersiz olacaktır. Tek bildiğim çok tezat bir ifade oldu.
Şimdi mesela kendi alanıyla ilgili olmasa, yani ilahiyat alakalı olmayan bir profesör bunu söylese anlamak ve bir, bir nebze mümkün. E, fakat bir ilahiyatçının siyeri, kelamı, Kur'an'ı hatmetmiş, e, incelemiş, araştırmış bir ilahiyatçının bunu bu şekilde ifade etmesi acaba e, bunun altında ne olabilir efendim?
Umarım sadece anlık bir e, mantık karmaşasıdır. Bundan döner, tövbe eder diyelim. Yani bir şey diyemiyorum.
Yani mesela e, İncil'de, Tevrat'ta tahrifatlar var. Bu tahrifatları hepimiz biliyoruz ama Kur'an-ı Kerim'de hafızlık biliyorsunuz. E, hafızlık var. Bu hafızlar bugüne kadar bunu ezberlemişler. Tahrif olması da mümkün değil. Yani demek istiyor ki e, bazılarının peygamberimize, e, peygamberimize ait olan sözler olduğunu ifade ediyor ya da ona işaret ediyor. Yani bu kadar bir ilahiyatçının böyle bir şey düşünmesi pek mantıklı mı sizce?
İfadenin tamamına bakıp aslında ne demek isteyebileceğini görmek lazım. Hani ben duymadım ve ifadenin tamamını da görmedim. Hani yaptığım yorum, yapacağım yorum daha doğrusu, onun zannımız gibi sadece ön yargı olur, yanlış olur. Hani kesin bir ifade kullanmaktan, kesin bir yargılı cümle kurmaktan o yüzden çekiniyorum.
Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz vatandaşlarımız bu kadar hassas bu konuda. Ee, sonuçta bakın beyefendi diyor ki e, ben tam olarak e, içeriğine vakıf değilim. En azından yapmış olduğu açıklamayı e, enine boyuna bakmak lazım, görmek lazım. İlgililer tartışır daha mantıklı olur diyor. Haklı. Yani beyefendi bile bu kadar hassasiyetle yaklaştığına göre bir profesörün, hele hele ilahiyat profesörünün bu şekilde konuşması gerçekten halkı da aslında ikiye üçe bölmüş durumda ama hakikat tektir. O yüzden vatandaşlarımız bu açıklamalara tabii ki sert tepki gösterdi. Nihayetinde istifa etti. E, istifasını nasıl değerlendirirsiniz efendim?
İsabetli olmuş. Yani hani gafletle dahi olsa bu şekilde bir ifadeyi kullanmaması gerekirdi. Ee, hani Marmara İlahiyat ismine yakışır bir ifade olmaması sebebiyle istifası gayet yerinde görünüyor.
Tabii şey, bunların yetiştirdiği öğrenciler var. Şimdi böyle bir ilahiyatçıdan çıkan öğrencilerden sıkıntı yaşar mıyız efendim?
Ee, şimdi insan orada profesör kimliğiyle ders veriyor olsa bile zaten insan yine de kendi mantığıyla, kendi eğitimiyle belki farklı bir yol çizebilir. Hani neticede üniversiteye gitmiş insan ilkokul düzeyinde olmadığı için hani zannetmiyorum ki o kadar da fazla etkilenmiş olsunlar.
Bekleyip göreceğiz.
Umarım <laughs> zannımız gibi kötü olmamıştır sonuçları.
Çok teşekkürler efendim.
Eyvallah.
Onun dini yok diremiyorum. Onun dini kendi açısından bakarsan herkes bir şey söylüyor.
Haşa öyle diyemeyiz de hani böyle bir ifade.
Benim inancım Allah'adır. Ama onun inancı kendinedir. Ona bir şey diyemem. Doğru mu? Yani.
Peki sizce Kur'an-ı Kerim tarif, tarife uğramış mıdır?
Hayır, kesinlikle.
Neden efendim mesela?
Bence uğramamıştır. Çünkü gökten inen kitapta kesinlikle değişim olmaz.
Özellikle hafızlarımız var.
Hafızlarımız var. Ona göre dini bütün insanlarımız var. Bunların sayesinde kesinlikle değişme şansı yoktur yani.
Tabii şimdi ülkemizde bir profesör çıkıp hele hele bu bir ilahiyat fakültesinde öğretim görevlisi ise haliyle herkesi rahatsız ediyor. Yani e, bir ilahiyat profesörü böyle bir cümleyi kurabilir mi? Kurmuşsa niye kurmuştur?
Kuramaz. Ona kesinlikle onun hakkı yoktur. O ortalığı karıştırmak için bir komplo olduğuna inanıyorum ben kesinlikle.
Kendi açımdan bakarsam.
Evet, e, aslında hak vermemek mümkün değil. Böyle bir ifadeyi normal ilkokul yaşında e, statüsündeki bir öğrencinin bile söylemesi akla mantığa zarar aslında. Evet. Fakat dersiniz ki çocuktur bilmiyor. Ama bu bir ilahiyat profesörü, hal böyle olunca işte vatandaşlarımız haşa dini yoktur diyor ama onu Allah bilir. Ama e, açıklamalar arızalı. Değil mi? Doğru mu efendim?
Ağız, doğru efendim. Ağızlar, aynı açıklamalar kesinlikle onun hakkında ben suç duyurusunda bulunmasını istiyorum. Kesinlikle. Ben vatandaş olarak kesinlikle onun hakkında soruşturma açılmasını istiyorum. Çünkü öyle bir hakka sahip değildir.
Şimdi şöyle bir kaygı var. Tabii e, bugüne kadar İlahiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisiydi. Acaba öğrenciler de olumsuz etkilemiş olabilir mi bu fikirleriyle?
Kesinlikle öğrencilerimize beynini yıkamış olabilir. Bunun gibi düşünen öğrencilerimiz olabilir. Ve bunun hemen hemen kanunun neyse gereği yapılmasını istiyorum vatandaş olarak.
Sosyal medyada gelen baskılar istifaya zorladı ve istifa etti. İstifasını nasıl değerlendirirsiniz?
Ona, onun hakkında yorum yapamam. O kendi bileceği işte. Onun, o konuda bilgim yok. Ben teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkürler.
Ne demek.
E, yanlış bir şey. Öyle şey olur mu? Allah'ın kelamı olmaz diye bir şey yok.
Yani siz Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna inanıyorsunuz.
İnanıyoruz tabii.
Peki bir profesörün özellikle ilahiyat e, fakültesinde bir öğretim görevlisinin bu şekilde beyanı var. E, bazı ayetler güya Allah'a ait değilmiş iddiası bu. Böyle bir şey söyleyebilir mi efendim?
Öyle bir yanlış bir şey.
Ama söyledi maalesef.
İşte yanlış. Kendisi demek ki bir şey bilmiyor. Öyle şey olur mu? Allah'ın kelamı olmaz diye bir şey yok. Biz şimdi bak biz Cuma'dan geliyoruz. Allah'ımıza dua ettik. Herkese dua ettik. Allah'ım diyoruz bu hastalıklardan bizi koru. Ailemizi koru. Bütün milletimizi koru.
Evet, e, görüyorsunuz sevgili seyirciler, vatandaşlarımız diyor ki bakın beyefendi cuma namazına çıkmış, Allah kabul etsin. E, biz diyor pandemiyle alakalı dua ettik Allah'ım e, bu virüsten bizi kurtar diye. Ama böyle bir süreçte bir tane ilahiyat fakültesinden öğretim görevlisi çıkıyor ve diyor ki Allah'ın e, Kur'an-ı Kerim'inde bazı ayetler Allah'a ait olmayabilir diyor. İşte cevabı vatandaşlar veriyor. Kesinlikle doğru bulmadıklarını ifade ediyor. Peki efendim e, bu hocamız bugüne kadar yüzlerce binlerce öğrenci yetiştiriyor. Sizce ileriye dönük bir sıkıntı yaşar mıyız?
Yaşarız tabii. Böyle konuştuktan sonra öğretmiş olduğu kişiler de aynısını söyleyecek. Bütün Türkiye'ye yayılır yani. En doğrusu doğruyu söylemek.
Tabii ki gelen baskılar istifaya sürükledi kendisini. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
En iyisi. Bütün millet baskı yaptığına göre demek ki istifayı kabul etti. Aynen.
Peki burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir görev düşüyor mu efendim sizce?
E, tabii düşüyor.
Ne gibi mesela? Ne yap?
Yani böyle kişileri yani uzaklaştırmak lazım. Bilgilendirmek lazım. En iyisi böyle yani.
Çünkü bizim maalesef inancımıza zarar veriyor diyor.
Tabii zarar veriyor, tabii zarar veriyor.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür
Sağ olun.
Hepsi Allah Subhanahu Teala yanından. Yanlış olmayın. Hepsi Allah Subhanahu Teala yanından.
Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e doğrulaştı. Hepsi doğrulaştı. Bir şey yanlış yoktur.
Siz emin misiniz?
Eminim kesinlikle.
Evet, işte olay bu. Sevgili seyirciler, bakın görüyorsunuz vatandaşlar ne diyor? Kesinlikle aman ha diyor. Haklı ama ama bunu ben söylemiyorum tabii. Bunu bir ilahiyat fakültesinin e, öğretim görevlisi söylüyor. Diyor ki bazı ayetler Allah'a ait olmayabilir.
Yok, yok kardeş. Yanlış. Bunu hiç etmeyin. Hepsi Allah Subhanahu Teala Cebrail Aleyhisselam Efendi'den Peygamber Efendimiz'e hepsini doğrulaştı. Hepsi. Bir şey yanlış yoktur.
Yani bir din görevlisinin bir ilahiyat fakültesinden bu işi bilen bir insanın böyle bir açıklama yapması doğru mu?
Yanlış, yanlış. Böyle bir şey yakışmadı, insana yakışmadı.
Nerelisiniz efendim?
Ben Suriyeliyim.
Suriyeli.
Evet.
Evet, e, Suriyeli beyefendi fazla Türkçe bilmiyor haliyle ama ama e, biz soruyu sorar sormaz bizi eliyle böyle işaret etti. Tepkisi çok güzeldi. Elbette ki Kur'an-ı Kerim bin dört yüz küsur senedir var e, ve hiç şüphesiz ki Allah'ın ayetidir, Allah'ın sözleridir ve hiçbir şekilde tahrife uğramamıştır. Ve hiç kimse de böyle bir şeyi iddia edemez. Hafızlarımız bugünler için var. Hafızlarımız bugünler için var. O yüzden bu tür açıklamalara lütfen dikkat edelim diyoruz. Size de çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, sizce Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler Allah'ın kelamı olmayabilir mi?
Hayır, kesinlikle. Öyle bir şey olamaz.
Ama bir profesör çıktı. Özellikle ilahiyatçı bir profesör Mustafa Öztürk bazı ayetlerin Allah'a ait olamayacağını ifade etti. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tövbe haşa. Bence o kendi uyduruyordur. Kendi uyduruyordur. Öyle bir şey mümkün mü? Kaç yıl geçmiş arasından, bin dört yüz sene geçmiş. Bütün alimler e, bilmiyordu, o mu biliyor?
Şimdi tabii bu normal sıradan bir profesör değil. Yani ilahiyatçı. Bunu bir ilahiyatçı nasıl söyler efendim?
Söyleyemez. E, yani bilmiyorum artık da ilahiyata da bu konuda, bu konularda ben şahsen ilahiyatçılara güvenmiyorum.
Çünkü güvensiz açıklamalar var diyorsunuz.
Güven. Kesinlikle saçma sapan açıklamalar var. Bir sürü şey, abuk subuk şeyler söylüyorlar. Hani profesör olmuşlar ama bilmiyorum, bence cahiller.
Peki sizce ülkemizdeki ilahiyat fakülteleri açısından da bir güven zedelemez mi bu?
Kesinlikle zedeliyor zaten. Kesinlikle güvenimiz zedelendi. Yani hiçbir şekilde güvenemiyoruz ki şimdi, hiçbir şeye güvenemiyoruz.
Tabii şimdi bunlar bir sürü öğrenci yetiştiriyorlar.
Maalesef.
İleride bunlar karşına çıkacak.
Maalesef. Maalesef işte tam da nasıl diyeyim, sorun bu. Keşke bunları birileri denetlese, birileri bir dur dese buna. Maalesef evet, dinimizle oynanıyor.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz hanımefendiyle yolda karşılaştık. Kendisine de sorduk aynı soruyu. Elbette ki cevabı çok açık ve netti.
Yani Allah'ın kelamı
E, doğru bir tane zaten Allah'ın kelamı değiştirilemez diyor.
kesinlikle.
Ama e, tabii en büyük sorun şu. Artık insanlarımız maalesef ilahiyat fakültelerine, e, fakültelerine olan güvenini yitirmiş oldular.
Kesinlikle.
Bu çok daha büyük arıza bence. Bu yapılan açıklamadan çok daha arıza bir durum bizi bekliyor.
Maalesef.
O yüzden diyor ki yetkililer bir an önce bu tür konulara el atsınlar, bir daha bu sorunlarla yaşamayalım diyor.
El atsınlar. Kesinlikle.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim. İyi günler.
Her isteyen istediği gibi konuşuyor. Tamam, o doğrudur ama insan birazcık da bilinçli olmak lazım.
Tabii şimdi dediniz ya her isteyen her istediğini konuşabilir ama şimdi konuşan ilahiyatçı olunca yani bir din profesörü.
Ya biz onlardan e, ilahiyatçı olduğu için çok şey bekliyoruz ama onlar da aslında çok şeyi doğru söylemiyorlar.
Yani hakikati gizliyorlar mı bu şekilde?
E, tabii ki gizliyorlar. Hangisi doğru söylüyor? Perdenin arkasında başka konuşuyorlar, önünde başka konuşuyorlar. Doğru konuşanı sen doğru düz gördün mü ki? Yorum yapıyorlar.
Peki sizce bir ilahiyatçı e, çıkıp da ekrana böyle bir şey konuşması doğru mu efendim? Yani Allah'ın ay ayetini inkar etmesi.
Değil, insanlara doğru yolu göstermesi lazım. Çünkü biz onları daha farklı biliyoruz. Doğru yolu gösterip biz de ona göre onları takdir etmemiz lazım. Ee, dediklerini uygulamamız lazım.
Peki son olarak efendim bunlar bir sürü öğrenci yetiştiriyorlar. Yüzlerce, binlerce. İleriye dönük bir problem yaşamaz mıyız efendim böyle bir düşünce?
Yaşarız. Yaşarız. Hem de iyisini yaşarız. Bak yaşadık mesela örneğin e, Fethullah Gülen'de yaşadık. Paralelde yaşadık. Ülkemizi sattılar, ülkemizi yok etmek istediler. Allah'ın yolundan giden insanlar doğru işler yapması lazım.
Evet, e, beyefendi çok güzel bir e, noktaya temas etti. Fethullah Gülen, yani FETÖ'yü işaret etti. Eğer bunlara dikkat etmezsek işte görüyorsunuz dedi, on beş Temmuz'u örnek gösterdi. Sonuna kadar haklı. Evet, ne diyelim, aslında mesajlar çok açık ve net. E, iman sahibi olan insanlar ne demek istediğimizi herhalde çok çok iyi anlamışlardır. O yüzden istikameti kaybetmeyelim ve bu açıklamalara daha tutarlı yaklaşalım ki en azından bizim bu dini bütünlüğümüze ve birlik beraberliğimize en ufak bir zarar gelmesin. Efendim bugün de bir programın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.